Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından dar gelirli vatandaşlar için hayata geçirilen ve günde 100 bin ekmeğin üretildiği halk ekmek fabrikasında üretilen ekmekler, şehrin farklı noktalarına yerleştirilen büfelerde 2 lira 50 kuruştan satışa sunuluyor.
Şu arkamda gördüğünüz hizmet yerinde yapılan bir hizmettir. Malumunuz Şanlıurfa'nın en büyük mahallesi olan Devteşti Mahallesi'nde şu anda bir tane halk ekmek kulübemiz yetmemektedir. İkinci ve üçüncü talebimiz de başkanımızdan istirhamımız olacaktır.
100 bin ekmeğin üretildiği halk ekmek fabrikasında tamamen hijyenik şartlarda son teknoloji makinalarla üretilen ekmekler, şehrin farklı bölgelerine kurulan büfeler aracılığıyla vatandaşların sofralarına ulaştırılıyor.
Büfenin olması iyi. Tek büfe yeterli değildir. İkincisini, üçüncüsünü bekliyoruz. Ha bir de ekmek fiyatlarına gelince fiyattan öte kalitesinden memnunuz.
Seri üretimin başladığı 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren yoğun bir talep gören Halk Ekmek Projesi vatandaşların beğenisini kazanırken bazı vatandaşlar da mahallelerinde kurulan halk ekmek büfelerinin artırılmasını istiyor.
Belediye reisine teşekkür ediyoruz.
Büyük belediye Teşekkür ederiz. Ekmeği çok iyidir. Bir tane yeterli gel, iki tane olsa daha iyidir. Hem ucuz hem de hoş. Teşekkür ederim.
Devteşti Mahalle Muhtarı Tahir Kınay ise Türkiye'deki bazı büyük şehirlerde ekmeğe zam geldiğini belirterek Başkan Beyazgül'ün girişimleriyle halk ekmeğin 2 lira 50 kuruştan satıldığını, ekmeğin kalitesinin ve tadının ise çok güzel olduğunu kaydetti.